Mert'cim hoş geldin canım, eyvallah. Teşekkür ederim aboneliğin için.
Tutmadı hiç kalpte rota uyguladım. Marş diyor bak.
What is 21 minus 12? I don't know. Think! Think! Think right now! 11. What? You're stupid! You're so stupid! You're very stupid!
Altınlarım vardı bitti mi? Dolarlarım.
Al eline sarayı sok.
Ananı sikeyim.
Sevgilinle birlikte Jaren yayını izlemeyip de çekersin. Sevgilin olduğunda Jaren yayını aç. Ah be abi.
Aşkı saklı dillere, beklediğim günler.
Ayıp ayıp oğlum. Na.
Ne bir bak hadi delirin.
Kanka ben ya tam pizza olsun ama diyet kola.
Have you ever been in love? I don't think so. Do you want me to describe it to you?
Sonuçlar açıklandı. Başardım arkadaşlar. Sonunda
Öyle değil, öyle değil. Şöyle şöyle.
Tıp kazandım. Kendimle gurur duyuyorum.
Bye.
Baba ben arabayı buldum ya.
Ha, ne bileyim oğlum, hangisini vurdun?
Merso.
Ya, sıkıntı yok oğlum, canın sağ olsun.
Teşekkürler baba. Baba, baba arabayı...
Ne oldu?
Baba kaza yaptım.
Arabayı mı? Ne oldu oğlum?
Onları sikeyim.
Sus Allah'ın belası piç. Senin anan baban belli olsaydı böyle olmazdı. Al Allah'ın belası al. Hepsi senin olsun piç.
Şu erkeklerin kadınlar tüylerini alsın, kıllarını tüylerini görmek istemiyoruz dedikleri. Aynı şekilde biz de sizin kıllarınızı ve tüylerinizi görmek istemiyoruz. İğrenç verici.
Everybody want to know what I would do if I didn't win.
Oy.
I guess we'll never know.
Oo. <laughs>
Gene günlük rutin şaka. Gene günlük rutin şakanı yaptın ha şakacı. Amin amına koydun amına.
3, 2, 1. Bundan korkmuştum, o yüzden biliyordum ama size söylemedim korkmanız için.
You're welcome.
<laughs> Biz daha geçen izledik bura. O ne lan?
Oh my god, I know. Just calm down. You know what I mean?
Okay. Herkesin içinde beni sikme demedim ya.
<laughs>
Look at the flying fish. Look at this. Look at this.
Selamünaleyküm abi. Ferit abi buradan geçti mi?
O ne lan?
What?
Onunu sikeyim.
Recep İvedik değil. Benim adım Şahan Gökbakar.
Nasıl yalancı? Yalan söyleme.
Bak bu bizim chat bak.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ya ben yabancı değilim ya. Öyle vurma. Öyle vurma ne olursun. Lan lan anam anam.
Aziz Nesin boşuna dememiş. Bu ülkenin %60'ı aptal. Tamam.
%60'ı da AK Partili.
Biraz önce izledik ya.
Arkadaşlar kaşar olmak öyle kolay değildir. Kaşar olmak bile bir beceri ister. Lütfen ortalıkta böyle korsan kaşarlar dolaşmasın. Gerçekten işinin ehli kaşarlar dolaşsın. Yani lütfen yer açın. Orijinal.
Dünyada 41 yıldır yaşadığım hayat BMW, Peugeot 106 GTI, Çakal kasa, uzay kasa, bebek 100, Şahin.
Ha! Olay bu.
Bak ya, bak şu olay bu kanka.
Double door'daydı, 80 vurdum.
F. Ah gitti lan.
Millet kınayı getir aney desin. Biz sınava kaldır aney diyelim.
Sen gerçekten geri zekalı.
Ama sınav
Şeyde Cu'da maç varmış biliyor musun?
Hani?
Bir yol var ama her yerde tuzak.
Sasaka teşekkür ederim aboneliğin için, hoş geldin. Ha geldin. Ben izleyemiyorum ki.
I need a rich bitch, need a thick bitch. You know why I'm dripping, V-Long whisper this that rich dick. First
Açacağım şimdi alayı bak. Ayıptır ya. Terbiyesizlik ya bu. Ha benim sevdiğim ödüller geldi işte bak. Has siktir ya. Oy. Ya he. Bugün Instagram'a attım bunu. Nerede o?